Bayağı güzel bir çiftlik.
İyidir, iyidir. Depolarda full hayvan dolu.
Gel şöyle bir arkaları turlayalım senle.
Teslim ol Cevat. At silahını. Teslim ol.
At silahını bırak!
Cevat at silahını! At silahını!
Buradaki herkes ters bir hareketini bekliyor Cevat. O tetiğe basmadan delik deşik olursun. Bırak silahını. Bırak.
Al silahı Arda.
Nihayet buldunuz beni. Ben de rahatladım. Şimdi cezaevinde şenlik başlayacak.
Ulan Rıza Baba burada olmasa sağlam bir girerdim sana ama.
Seninle de şöyle bir arkalarda gezmek isterdim. Dayı.
Bu ne lan?
Sen neymişsin be? Beni bitirdiğini zannediyorsun.
Koparırım lan o dilini senin. O üslup ne lan! Karşında Asayiş Şube Müdürü var senin. Gevezelik yapma, gebertirim seni burada.
Ali, Ali bırak, bırak. Bir pisliği daha yakaladık biliyor musun? Fazlasına gerek yok.
Yürü. Tek kelime etme, kafanı kırarım senin.
Hepinizin eline sağlık çocuklar, aferin.
Baba, asıl senin eline sağlık ya.
Efsane dediğin sahalara böyle döner.
Bırakın şimdi zevzekliği, hadi daha işimiz var. Çiftliği iyi arayın. Bu manyağın başka suçları da olabilir.
Baba arazide ceset aramak gerekebilir. Belki herifin bilmediğimiz cinayetleri de vardır.
Zaten 8 kişi öldürdü, dahası da mı var?
Herif psikopat. Her şey beklenir.
Bu iş için eğitilmiş köpekler var cinayet şubede. Çok işimize yararlar.
İyi fikir, iyi. Ne gerekiyorsa yapın çocuklar. Hadi.